Asker! Asker!
Emret komutanım.
Sen bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Ayıptır sorması da sana bir şey soracağım.
Söyle komutan.
Şu kafana suyu koyalım, ateş edeyim ben.
Aman komutanım, beni vurarsın.
Yok, ben çok iyi nişancıyım.
Tamam komutanım. Komutanım yaparız ama beni vurma ha.
Yok ben çok iyi nişancıyım. Seni vurmam.
Şey, ailem falan var komutanım. Evliyim yani.
Yok yok, ben çok iyiyim. Nişancıyım.
Tamam. Bunu mu koyacağız komutan? Komutan beni vurdu. Ne yaptın sen ya?
Lan öldü galiba, kaçayım ben.